Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Ada Masalı'nın başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın ilk görüşteki enerjilerini sizler için videomda toparladım. İlk defa olarak Menajerimi Ara dizisinde boy gösteren ikilinin enerjisi hayranlara çok güzel geçmişti. Şimdi ise arkadaşlar Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.